Planla Podcast'te hoş geldiniz. Bugün konuğum Gözde. Merhaba Gözde.
Merhaba Server Bey.
Nasılsın? Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. İyiyim. Güzel gidiyor. Siz nasılsınız?
Ben de iyi. Bugün sana sorularım var.
Hı hı.
Hemen başlayayım. Kendinden bize biraz bahseder misin? Kısaca kendini tanıt. Kimdir Gözde Özden?
Akdeniz Üniversitesi'nde okudum. Yıllarca özel büyük şirketlerde çalıştım ve daha sonrasında dijitalde de bu bilgilerimi ve tecrübelerimi dijitalde de yansıtarak gelişim göstermek istedim. Sonrasında Planla'yla tanıştım. Yani sizlerle. Beni bir gün aradınız ve iş görüşmesine çağrıldım. Artık böyle profesyonel köklü şirketlerdeki o iş görüşmelerinden biraz daha farklı bir konsept gördüm orada ilk defa. Çünkü böyle daha sohbet havasında, yine profesyonel tabii ki ama böyle daha aslında ne yaptığımla, nasıl olduğumla daha ilgili, daha samimi bir ortamda iş görüşmem gerçekleşti sizlerle beraber ve keyifliydi.
Hı hı.
Benim de korkularım vardı. Bir startupta başlarken hani böyle tereddütlerim benim de vardı.
Hı hı.
Çünkü kurumsal şirketten yani bir startup'a geçiyor olmak gerçekten cesaret isteyen bir durum.
Hatta sorularımdan bir tanesiydi. Onu cevaplamış gibi oldun. Aslında direkt sorayım. Planladan önce neler yapıyordun?
Planladan önce, yani şimdi marka ismi vermeyeyim ama <laughs> güzel şirketlerde çalıştım yine ve yöneticilik eğitimleri, işte görsel eğitimleri vesaire aldım.
Tabii ki.
Aslında bölümümden bağımsız olarak hep kariyerimi yükseltme ile geçti. Odak noktam hep o basamakları tırmanmak oldu ve üniversitede okurkenden itibaren aslında iş hayatına girmem beni bu noktalara genç yaşta getirdi diye söyleyebilirim.
Hı hı. Evet, 2,5 yıl oldu bu süre.
Evet, Planla'da da 2,5 yıl oldu. Dediğim gibi cesaret istiyor bir startup'a giriş.
Hı hı.
Projeye güveniyorlarsa devam edebilirler. Bu projeyle alakalı bir durum. Yani herhangi birinin küçük maddi birikimiyle ya da ortaya koyduğu bir parayla aniden kafasına gelen bir fikirle bir startup kuracağım, girişimci olacağım falan gibi böyle hani pozisyonlara erişebilmek için böyle bir şeyin kuruculuğunu aslında yapmak için ilerlediği projeler bazen ne yazık ki çöp olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama siz de kendinizden bahsetmiştiniz zaten, hani geçmişe de dayandırdığınız için işinizi ve tecrübenizi.
Hı hı. Hı hı.
Bu projeye güvendim. Planla'ya olan inancım hep çok yüksekti. Kendime olan da öyle.
Hı hı.
İlerletebileceğimizi düşündüm ve ilerlettik de. Ben ilk girdiğimde Planla'nın 25-30'a yakın müşterisi vardı. Şu anda binlerce kişiye tüm Türkiye'de hizmet ediyoruz ve gerçekten çok iyi bir noktada, daha da iyi noktalara götüreceğiz hep beraber. Bu tabii programın da başarısı, hepimizin başarısı.
Hı hı.
Bu anlamda da gerçekten startup'a geçip böyle hani dijitalde çalışmayı isteyenler için bir örnek oluşturabilecek bir aslında hikaye benim hikayem. O şekilde.
Güzel. Peki Planla ile yolların nasıl kesişti diye bir sorun vardı. Onu cevaplamış oldun aslında. Şöyle bir sorum daha var. Planla'da şu an neler yapıyorsun? Hangi görevleri üstleniyorsun? Kısaca bize bahseder misin?
Tabii pek çok görevim var. Bunların tamamını severek yapıyorum öncelikle.
<laughs>
Müşterilerimizle ilgilenmek, müşteri yönetimi, müşteri ilişkileri, pazarlama, satış, blog yazıları, web sitesiyle de biraz ilgileniyorum açıkçası. Ve onun dışında sosyal medyada Planla'nın videolarında zaten sürekli birlikte çekiyoruz.
Evet, görünen yüzümüzsün.
Teşekkürler. Tüm bunlar dışında tabii ki müşterilerle iletişim kurarken Planla'nın gelişimi doğrultusunda onlardan briefleri almak, feedbackleri almak ve bir doğrultuda sizlerle iletişime geçerek, yazılım ekibiyle bağlantı kurarak direkt bu istekler daha saymadığım pek çoğu da var tabii.
Çok görevin varmış senin. <laughs> Ya şimdi şöyle, hani biz startup noktasını aslında geçtik.
<laughs> Evet.
Belli bir noktaya geldik. Ama ekibimiz 4 kişi. Hani Özgür, sen, ben ve Rıfat. 4 kişiyiz. Bu 4 kişilik ekiple aslında hepimiz İsviçre çakısı gibi insanlarız diyebilirim. Hani burada hepimizin birden fazla görevi var. Biz bu 4 kişiyle aslında böyle büyük bir operasyonu, bu kadar çok müşteriyi sorunsuz bir şekilde yönetiyor olabilmemiz aslında büyük bir başarı o anlamda. Ve senin gerçekten hani burada saydığın görevleri, yani bir kişinin üzerine aslında yani tartışılacak bir konu. Ama ben senin bu görevleri başarıyla yapabildiğini, çünkü az sayıda olan bir görevden bahsetmiyoruz. Biraz önce saydıklarının hepsi gerçekten zorluk sıralamaları değişkenlik gösterebilir ama gerçekten de yetenek isteyen, özveri isteyen işler gerçekten.
Hı hı. Bunları tabii böyle daha basit.
O konuda sana teşekkür ediyorum ayrıca.
Ben teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Bu konuda görevleri sıralarken hani gerçekten böyle hani bunları LinkedIn'de ağzıyla belki <laughs> söylemedim ama hani anlaşılabilir doğrultuda genel açıdan baktığımızda bütün müşteri ilişkileri ve yazılımsal bu diğer sorumlularla ilgi ve köprü görevini kurmaktan gerçekten memnuniyet duyuyorum.
Hı hı.
En keyif aldığımda çekim yapmak, müşterilerimizden brief almak bu şekilde.
Güzel. Peki Planla'nın en sevdiğin özellikleri neler? Ya da en sevdiğin özelliği hangisi? Seni hangisi daha çok mutlu eden bir özellik? Soru.
Sorun yaşamamak. Planla'da binlerce kullanıcıya hizmet veriyorken ve gerçekten yüzlerce aktif kullanıcısı varken, bunu geçenlerde de bir videomuzda söylemiştim.
<laughs>
Gerçekten haritayı açıp baktığımızda tüm Türkiye'de anlık her tarafta pek çok kullanıcımız var. Ve bu kadar çok kullanıcının büyük işletmelerle de çalışıyoruz.
Hı hı.
Günde yüzlerce, abartılı söylemiyorum gerçekten var. Yüzlerce randevusu olan işletmeden bireysel çalışıp günde en fazla 1-2 randevusu olan müşteriye kadar ciddi anlamda büyük bir kullanım yoğunluğu var ve buna rağmen herhangi bir kopma, donma, güven kaybı vesaire asla oluşturmuyoruz ve bu noktada Planla gerçekten en aktif şekilde çalışıyor.
Hı.
Bunu sağlayabilmek çok özenli ve güzel. Çünkü benimle iletişime geçiyorlar. Bütün müşterilerle ben birebir ilgileniyorum.
Hı hı.
Onları da çok seviyorum. Onların az önce de söylediğim istekleri doğrultusunda yazılımı da geliştiriyoruz zaten ekip olarak ve burada bunu ben yapıyorken sorun yaşamamaları, daha böyle basit sorularla hani yapamadıklarında ya da kendi içlerinde bir sıkıntıları olduğunda sadece benim onlarla ilgileniyor olmam benim de işimi kolaylaştırıyor.
Hı hı.
Bu programın başarısı aslında bu kadar hızlı ve sorunsuz olması. Herhangi teknik bir sıkıntı, aksaklık olmuyor. Müthiş.
Evet, o konuda en büyük başarımız aslında bu söylediklerin, yani planlarla ilgili.
Evet.
Diğer programlardan bizi ayıran nedir diye soracaktım aslında sana.
Hı hı. Bunu
Eklemek istediklerim varsa
biraz daha açabilirim aslında. Şöyle ki pek çok program var. Biz bir tane izlemiyorum. Pek çok seçenekleri var müşterilerimiz.
ama en iyisiyiz diyebiliyoruz.
Ama en iyisiyiz diyebilirim ben.
<laughs>
Bu noktada da ego yaptığımı düşünmüyorum açıkçası.
Çünkü bu noktada şöyle bir şey var.
Burada girebilir miyim araya? Aslında bu en iyi program olayı hani gerçekten ukalalık olarak da şey olmasın. Burada aslında bizim söylediğimiz bir motto değil bu. Yani hani bize gelen brief bu. Gerçekten iyisiniz ve gerçekten diğer programları da kullandım ve kullanıp da yaptığım tespitin sonucu diye bize dönüş yapıyorlar.
Bunu şuradan anlayabiliriz. Tabii ki en iyisi sizsiniz, birinci sizsiniz, biz size bir ödül veriyoruz diye belirleyicisi yok bu işin, bu sektörde. Fakat şuradan anlayabiliriz ki abonelik olan bir programda, yani taahhüt kesinlikle olmayan bir program için konuşuyoruz.
Hı hı. Aynen.
Bunun devamlılığını sağlayan insanlardan bunun en iyisi olduğunu çıkarım yapabiliyorum ben. Çünkü başlangıçtan itibaren bizimle birlikte çalışan, yani 2,5 sene önce ilk kullanıcılarımızdan olan insanların hala devam ettiğini, aboneliklerini hala yenilemeye devam ettiklerini görmek, yani muntazam bir şey.
Aynen. Aynen.
Bizim için büyük bir gurur kaynağı. O yüzden ben de bununla gurur duyuyorum ve motivasyonum daha da artıyor. Gelen tepkilerden de bunu zaten anlayabiliyoruz. Bir de Planla'nın en büyük ayrımı duyuyorum. Gerçekten büyük bir sıkıntı ve güvenlik açığı olabilecek, doğurabilecek nedenler var. Böyle hukuksal anlamda da bunlarla bence işletmeler gerçekten zamanlarını çok büyük ölçüde kaybediyorlar.
Hı hı.
Müşterilerin çalınması, sonuçta oraya bir yazılım programında müşterilerin telefon numaraları vesaire bütün bilgileri kaydolabiliyor ve bunların hani çalınması gibi bir ya da güvenlik açığı çıkması inanılmaz onlara zarara uğratan bir kötülük oluyor.
Hı hı. Tabii ki.
Bu noktada Planla gerçekten yine diğer sistemlerden ayrılıyor.
Güzel. Peki Planla'yı kimler kullanmalı?
Hep diyoruz, randevuyla çalışan bütün işletmeler tabii ki kullanmalı, ancak burada şu noktada gerçekten hani kendini asiste etmek isteyen, günlük rutinlerini yine böyle takvim ekranından görüp bakmak isteyen, planlamak isteyen bireysel insanlardan tutun, randevu almak isteyen son kullanıcı dediğimiz kişilere kadar herkesin aslında kullanabileceği bir sistem.
Hı hı.
Çünkü online randevu özelliğimiz var.
Hı hı.
İşletmeler, evet, psikologlar, diyetisyenler, fizyoterapistlerden tutun pet shop ve güzellik merkezlerine kadar kullanılıyor şu an hali hazırda, ama online randevularını insanlar alırken aslında herkese bu programı kullandırmış oluyoruz tüm Türkiye'de.
Hı hı.
Çünkü ben duyuyorum gelen insanlar mesela psikoloğumdan sizden mesaj geldi. Ben o sayede kendi kuaförüme de aldım diye.
Hı.
Bunu duymak müthiş bir şey. Dolayısıyla herkesin aslında hayatını belli bir bölümde kullanabileceği bir uygulama diyebiliriz.
Güzel. Peki Planla'nın geleceğini sen nasıl görüyorsun? Durumumuz ve geleceği hakkında senin fikirlerin genel olarak neler dersem?
Planla durmuyor. Her zaman ilerleyerek gidiyor.
<chuckles>
Yenileniyor, güncellemeler alınıyor. Bunu tabii ki müşterilerimizin istekleri doğrultusunda da, kendi tecrübelerimiz, sizin de özellikle tecrübeleriniz doğrultusunda da sürekli ilerleterek devam ettiriyoruz.
Hı hı.
Ve bunu da kullanıcıları gerçekten yıllarca mutlu ediyor olmak, bütün anlarına şahitlik etmek, bütün randevularında bizim aslında Planla'nın bir yeri olması çok büyük güzellik bizler için de. Fakat ilerideki dönemlerde de açıkçası yeni projeleri var Planla'nın ve gerçekten bu noktada da daha ileri, daha güzel projelerle yine karşınızdayız diyebilirim. <laughs>
Okay, güzel. Peki böyle Planla'da müşterilerle yaşadığın anılar olabilir ya da Unutamadığın güzel böyle anılar var mı ya da anlatabileceğin bir şeyler var mı?
Yani var. Aslında şöyle bir şey. İlk başlarda böyle hem videolardaki kız hem mesajlardaki işte ben Gözde adı altında gidiyor birçok mesajımız.
Hı hı.
Aslında burada herkeste bir güven algısı oluşturmak istedik ve gerçekten ben kendim de ilgilenmek istedim. Şu anda da hala öyle. Ne kadar büyük yoğunluğumuz olursa olsun ben herkesle tek tek ilgilenmek istiyorum. Bu benim kendi isteğim de gerçekten.
Hı hı.
Bunu sağlayabilmek biraz zor olabilir fakat ben böyle istiyorum. Çünkü onlarla hani birebir konuşuyor olmak müthiş bir duygu. Şimdi de bu noktada şöyle tepkiler alabiliyorum. Aa, o videodaki kızla mı konuşuyorum şu anda? Gözde Hanım siz misiniz gibi.
Hı.
Telefona çıktığımda da, çünkü telefona çıkıyorum işte mesaja bazen benim ismimle otomatik olarak gönderiliyor gibi. Her yerde o Gözde Hanım, Gözde'nin isminin geçiyor olması yani benim gerçekten beni de mutlu ediyor.
Hı.
İnsanlar aslında bu yormadığını, sıkmadığını anladım. İlk başlarda böyle kaygılarım vardı ama bunu sağlamak çok daha iyi oldu diyebilirim marka açısından da. Çünkü o güveni yaratıyoruz aslında ve bu da bu doğrultuda ileriye gidiyor olmak da çok güzel, keyifli.
Hı hı.
Müşterilerimizden aldığımız özellikle o çekimdeki kız sen misin, siz misiniz denilmesi beni de mutlu ediyor. Ve tabii ki olumlu, olumsuz bütün tepkiler, bütün o feedbackler beni en çok heyecanlandıran ve unutamadığım birçok böyle anım var.
Güzel. Peki bununla bağlantılı olarak şunu sorayım. Dışarıda böyle tanıyanlar oluyor mu mesela? Sizi bir yerden çıkartıyorum ya da tanıyorum.
<chuckles>
Çünkü o kadar yüksek izlenmeli videolarımız var ki bu tarz böyle dışarıda bazen denk geliyor mu?
Evet.
Bir yerden de gözüm tanıyacak sizi vesaire gibi.
Denk geliyor tabii ki. Bir gün onu da anlatayım, komik bir anı.
<chuckles>
Ben evden çalışıyorum genelde çekimler dışında biliyorsunuz ve evdeyim, çalışıyorum falan. Açıkçası rahat bir şekildeyim yani. Su söyledim eve ve su geldi. <chuckles> Dedi ki ben sizi bir yerden tanıyorum. <chuckles> Nereden? Sürekli su aldığım bir yerde değildi. Yani farklı söyledim o gün ve hani dedim ki ben belki su mu söylemişimdir? Hayır dedi, buraya ilk defa geliyorum. Ben sizi tanıyorum. Dedim ki nereden acaba falan. Ben de o an şey yapamıyorum. Aa dedi, hatırladım. Programımızı anlattı. Karşısına çıkmış benim reklamım.
Hmm.
Programı anlattığım bir reklam. Yani gerçekten böyle tepkileri o an evimde <laughs> ev kıyafetlerimle bile görüyor olmak gerçekten güzel, keyifli.
<chuckles>
Ama tabii ki iş alanında olduğu için iş genelde sektörden insanlarla bir aradayız ve hani son kullanıcı için de ilerideki yeni proje doğrultusunda belki daha da büyük bir tanınma olabilir ama şu an için iş sektör.
Hı hı. Tabii tabii aynen. Hatta bununla ilgili de benim de şöyle bir anım var. Onu da söyleyeyim. Geçenlerde işte benim sevdiğim bir arkadaşım var, kuyumcu.
Ha ha.
Emir. Onun yanına gittim. Geçen gün dedi Gözde Hanım geldi dedi. Dedim sen Gözde'yi tanıyor musun? Ben tanıştırmadım seni.
Ha.
Ya ben biliyorum onu yani. Hani sizin videolarda hep izliyorum.
<chuckles>
Denk geliyor. Geçen gün buraya geldi. Hatta sana da söylemiş sanırım sizi tanıyorum diye.
Evet, ben de yine ona da şaşırdım mesela. Aynen.
Aynen yani hani o da bana söyledi geçen Gözde Hanım buradaydı diye. Ben de dedim doğrudur dedim yani.
<chuckles>
Onun dışında şöyle genel olarak özetleyecek olursak benim soracak olduğum sorular genel olarak bu kadardı.
Ben şöyle bir şeyler ekleyeyim. Ben müşterilerle konuşurken gerçekten sadece satış ve pazarlama odaklı Değil. Onların aslında işini kolaylaştıracak bir uygulama yapılmış. Sizlerin sayesinde güzel bir şekilde ilerlemeye de devam eden bir uygulamamız var.
Hı hı.
Profesyonel hayatta bir iş yapıyoruz. Gerçekten o insanların şeyine çok odaklanıyorum. Ne kadar zamandan tasarruf ettiriyor, ne ölçüde işlerine yarıyor ve onları nasıl daha iyi gösteriyor onların kendi müşterilerine karşı. Bu duyguya çok önem vererek ilerliyorum. Gerçekten bu noktada o faydayı onlara yaratabiliyor olmak ve bunu tam anlamıyla neye ihtiyaçları var anlayabiliyor olmak bizi her zaman daha da ileriye taşıyor.
Hı hı.
Bu anlamda da gerçekten hani bu şekilde benzer mesleklerde ya da sektörlerde çalışan insanlara kesinlikle bu duyguyu fark etmeleri gerektiğini söylemek istiyorum. O bambaşka bir şey.
Hı hı.
Yani fayda sağlıyoruz. Bu bir program sayesinde tabii ki daha soyut bir şey ama aslında bunun arkasında da tabii ki insanlar mevcut, bizler mevcutuz. Ve bu gerçekten güzel bir duygu.
Okay. O zaman benim başka sorum yok. Çok teşekkür ediyorum sana sorularımı cevapladığın için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başka bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Görüşmek üzere.